Merhaba Oğlak, özellikle de yükselen burcu Oğlak olan, olanlar, Mayıs ayı yorumlarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla eğer bir yükselen Oğlaksanız tam olarak doğru videodasınız. Ayrıca yorumlarım tamamen batı sistemine göredir ama araya bazı Vedik detaylar katıyorum. Bunun için Vedik burcunuzu, Vedik haritanızı öğrenmenize, bilmenize gerek yok diyorum ve yorumlara başlıyorum. Öncelikle bu aya Nisan ayında, yani otuz Nisan'da gerçekleşen güneş tutulması etkileriyle başlıyoruz. Bu çok önemli bir etki. Eğer izlemediyseniz Nisan yorumlarınızı izlemenizi tavsiye ederim. Veya izlediyseniz de hatırlatma için yine izleyebilirsiniz. Evet, güneşiniz bu ay beşinci evinizde. Yani bu da demek ki e, ilgi odağınız, flörtler, aşk ilişkileri, hobiler, varsa çocuklarınız e, ya da eğer ki yapıyorsanız bazı şans oyunları, bu borsadaki bazı işlemlerinizle ilgili meseleler de diyebilirim, diyebiliriz. Sonra on altı Mayıs tarihinde yirmi beş derece Akrep Burcu'nda bir dolunayımız var, ay tutulmamız var. E, ve bu ay tutulması sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. Öncelikle ay tutulması güneş tutulması gibi altı ay etkilidir e, diyememekle beraber biraz daha azdır yani etkisi. Eksi bir ay artı üç dört ay gibi düşünebilirsiniz ay tutulmalarını. E, yani Nisan'da biraz başlamış olabilir bu kapanış enerjisi, bu tutulma etkisi sizin hayatınızda. E, ve Vishaka nakşatrasında gerçekleşiyor. Vishaka da böyle hızlıdır, anidir ve hedef odaklı bir nakşatradır. Nakşatradır. E, son padasında gerçekleşiyor. Bu da e, biraz zayıf yönlerini absorbe eder. Bu anlamda da olumlu nitelikte açıkçası. Çünkü zaten ay tutulması birazcık depresif bir moda sokarken buradaki hani zayıf noktalarını absorbe etmesi bir çıt daha işleri kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. on birinci evinizdeki bir ay tutulması, siz on birinci ev meseleleriyle alakalı bir kapanışınızın olduğu bir finalize yaşadığınız anlamına geliyor. Bu da büyük hedefler, ideallerle alakalı bir kapanışınız var. Belki gitmek istediğiniz yolla alakalı sistem ve yol değiştireceksiniz. Belki ideallerinden vazgeçeceksiniz. Bunu en iyi siz bilirsiniz ve hayat yolunuz belirler açıkçası. Hayat potansiyelleri belirler. Ya da sosyal çevrenizle alakalı bir değişiklik var. Birileriyle alakalı arkadaşlığınızı belki bitiriyorsunuz ya da bitirmek istemiyorsunuz ama onunla konuşma biçimi ile o arkadaşlık devam etmiyor. Bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. E, bu ay tutulmaları ve güneş tutulmaları aslında o senenin konusunu belirler bir nev, bir nevi. Yani taban zemini oluşturur veya arka fondaki müziktir gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla zaten on bir beş konularıyla ilgili sizin bu sene sürekli bir gündeminiz var diye düşünebilirsiniz.
Ee, tabii bu arada bu ay tutulmasına Satürn'den bir kare açı geliyor. Satürn'den kare açı gelmesi bu konunun, bu kapanışın, bitir, bitirişin aniden, bir anda, öngörülemeden, tabiri caizse gafil avlanarak olduğu anlamına gelir. Yani siz isteseniz de istemeseniz de hayat öyle bir karşınıza çıkartıyor ki konuyu bir şekilde finalize etmeniz veya yöntemini değiştirmeniz gerekiyor olarak düşünebilirsiniz. Sonra bu ay bir Neptün-Mars birleşimi var. on sekiz Mayıs ile yirmi dokuz Mayıs arasında Balık burcunda sizin üçüncü evinizde. Mars'la Neptün bir araya geldiği zaman takıntılı bir şekilde fiziksel aktivite enerjisi verir aslında. Dolayısıyla bu üçüncü evle alakalı belki e, işte yazılı sözlü iletişimlerinizi kapsar, arkadaş, e, akrabalarınız, kardeşlerinizle ilgili olan iletişimi kapsar. Yeni bir durum oluşup bir anda o konuyla ilgili bir harekete geçme isteğiniz var. Tabii bunun takıntılı olması biraz hoş değil. Yani o kelime biraz hoş değil. O yüzden biraz e, durumu e, analiz edip ona göre atılım yapmakta veya hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Sonra bu ay bence tutulmadan sonra önemli gündemlerden biri olan uğruna şarkılar yazılan bir Merkür Retromuz var. Merkür Retrosu on Mayıs'ta dört derece İkizler Burcu'nda başlıyor. üç Haziran yirmi altı derece Boğa Burcu'na kadar da gerilemeyi bitiriyor, finalize ediyor. Sizin altıncı evinizde başlıyor. Son on günü de beşinci evinizde bitiriyor diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla altıncı evdeki bir Merkür Retrosu iş hayatınızla ilgili her türlü yazılı sözlü iletişim, attığınız maillerle alakalı çok dikkat etmenizde fayda var. Çünkü yanlış insanlara yanlış mail atabilirsiniz. Yanlış bir iletişim kurabilirsiniz. Eğer iş değişikliği istiyorsanız bu süreçte atılım atmamaya, atılım yapmamaya, üç Haziran'dan sonraya bırakmaya, hatta gölge günlerle beraber yedi Haziran'dan sonraya bırakmaya fayda var diye düşünüyorum. Çünkü pişman olma veya işte ikiletme durumları olabilir. Tabii son on günü de beşinci evinizde geriliyor. Burada tabii eğer bir şans oyunları oynuyorsanız dediğim gibi ertelemekte fayda var. Veya çocuklarınızla alakalı bir gelişme ya da flörtle alakalı bir gelişmeye, yeni bir şeye başlamamakta fayda var diyebiliriz. Evet, sonra bir yeni ayımız var. Yine ay sonuna kalan otuz Mayıs'ta sekiz derece İkizler'de ve Rohini Nakşatrası'nda. Sizin altıncı evinizde bu yeni gündeminiz var. E, Merkür gerilemesi de altıdaydı. E, yeni gündem de altıda. E, ne yapacağım şimdi? Biraz dikkatli olmakta fayda var bu yeni gündemde. En azından retro günlerine denk getirmemekte fayda var. Retro aslında yeni oluşan, e, aklınıza o an gelen fikirlerde sorun çıkartır. Eğer öncesinde zaten bir derdiniz, bir fikriniz vardıysa ama çözemediyseniz, Merkür Retrosu aslında pozitif çalışır bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Yani e, belki altıncı evdeki bir yeni ay ve retroda şöyle değerlendirebilirim. Öncesinden bazı görüşmeleriniz, iş görüşmeleriniz vardı belki ama bir türlü sonuç alamıyordunuz. Bu retro aslında sonuç almaya da sevk edebilir. Fakat şu yapılabilir. Retro döneminde belki yeni bir işe başlıyorsunuz. Okey, tamam. Ama imzayı atmaya belki yedi Haziran'dan sonrasını mümkünse kaydırabilirsiniz diyebilirim. Bu Rohini nakşatrası da böyle doğurgandır, üretkendir, lükse ve konfora e, meraklıdır. Dolayısıyla atacağınız bu adımın sürekliliği var diye düşünüyorum. Sizi geliştirecek bir adım olacak diye düşünüyorum. Evet, bu ay bir de bir Jüpiter transitimiz var. Jüpiter e, biliyorsunuz ki on iki ayda bir, yaklaşık bir senede bir burç değiştirir ve on bir Mayıs'ta Koç burcuna geçiyor. Ve Jüpiter girdiği yeri büyütür, besler, genişletir, oraya bir ışık tutar, ilahi şanslar getirir. Sizin yirmi sekiz Ekim'e kadar dördüncü evinizdeki bu Jüpiter transiti iki ay bir geri gidiyor üçüncü eve. Sonra tekrar yirmi Aralık'tan on altı Mayıs iki bin yirmi üçe kadar Koç burcunda, yani sizin dördüncü evinizde ilerlemeye devam ediyor. Yani Jüpiter aslında sizin bu sene dördüncü evinizde olarak nitelendirebiliriz. Yeni bir ev alma, taşınmayla alakalı çok ciddi ve güzel şanslarınız var açıkçası. Önünüze böyle ilahi destekler geliyor. Aynı zamanda dördüncü evde olması tabii ki diğer görünümlerle beraber evliliği de destekler. Jüpiter'in dördüncü ev e, seyahati, transiti evliliği de destekleyen bir görünümdür. Evet, Mayıs ayı, Mayıs ayı yorumlarınız bu kadar <laughs> sevgili yükselen oğlaklar. Eğer siz de bu anlattığım potansiyellere benzer bir şeyler yaşarsanız yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca anlattığım şeylerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Mayıs'ta yorumlarımız bu kadar. Haziran ayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.